Kripto Kazanan kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Bitcoin kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Hemen sistem nasıl kaydolunur size onu göstereyim. Arkadaşlar buraya e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Şifre oluşturuyorsunuz. Tekrar şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra register deyip arkadaşlar sisteme kayıt oluyorsunuz. Hemen ben bir giriş yapayım arkadaşlar sisteme. Arkadaşlar bakın sisteme giriş yaptım. Sistemden kazanç bölümleri size hemen göstereyim. Arkadaşlar offer walls bölümleri var. Buradan offer walls'ları tamamlayarak kazanabilirsiniz. Sonra shortlist bölümleri var arkadaşlar. Ee, buradan shortlist'e para kazanabilirsiniz. Mesela diyor ki işte bu shortlist yaparsan diyor sana yedi B coin vereceğim diyor. Artı on enerji vereceğim diyor. İşte bunu yaparsan diyor beş B vereceğim diyor. Artı beş enerji vereceğim diyor. Bunları yaparak arkadaşlar e, sistemden kazanç sağlayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar e, P T C bölümü var. Şu an bende yok, bitti arkadaşlar reklamlar. Ama bunlar tabii arkadaşlar günlük olarak sıfırlanıyor her gün. Ee, yani ondan yana bir sıkıntınız olmasın. Sonra arkadaşlar normal musluk bölümümüz var. Her bir dakikada bir size iki B coin veriyor. Şu reklamı kapatalım. Günlük arkadaşlar size yüz kere musluk hakkı veriyor arkadaşlar. Günlük yüz kere bu musluğu kullanabilirsiniz. sekiz, beş, yedi dedik. Bakın captcha'yı çözüyorum. Collect your reward diyorum. Bakın iki B hesabım direkt eklendi. Arkadaşlar sistem güzel ödemesini yapıyor. Mesela bakın burada otomatik musluk bölümü var arkadaşlar. Shortlistlerden yaptığınız, e, yaptığınca kazandığınız enerjilerle kazandığınız enerjilerle arkadaşlar otomatik musluk yapabiliyorsunuz. Mesela bu otomatik musluk arkadaşlar size her bir dakikada bir e, yok her bir dakikada bir, e, bir bir coin veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen size çekim bölümünü göstereyim arkadaşlar. Bakın bir arkadaşlar sistemde e, level bölüm var. Leveliniz ne kadar fazla olursa yaptığınız musluklardan daha fazla kazanç sağlıyorsunuz. Mesela iki bir kazanacağınızda iki buçuk bir kazanıyorsunuz. üç bir kazanıyorsunuz. Leveliniz ne kadar fazla olursa o kadar daha fazla kazanıyorsunuz. Arkadaşlar sistem Faucetpay sistemde ödeme yapıyor. Bilginiz olsun. Minimum çekim miktarı da e, elli Bitcoin olması lazım arkadaşlar sistemde. Mesela benim şu an elli dört Bitcoin'im var. elli dört Bitcoin'de arkadaşlar e, on bir satışa eşit oluyormuş. Hemen çekim yapalım. Bakın buraya deposit'e geldik. Bitcoin adresimizi kopyalıyoruz hemen. Buraya yapıştırdık arkadaşlar. Withdraw diyorum. Bakın hesabımıza başarılı bir şekilde gönderilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar gelmiş mi hesabımıza.
Bakın arkadaşlar, direkt hesabıma geldi on bir Satoshi B T C olarak. Arkadaşlar dediğim gibi sistem ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Direkt oradan sisteme ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.